Merhaba. Arabamın antenini merak edenler için söylüyorum. Arabamın anteni Carub. Carub marka. Yaylı anten. Hani alacaksanız yaylı Carub anten diye geçiyor. Uzayabiliyor boyu 1 metreye kadar. Gördüğünüz gibi gayet de yüksek uzayabiliyor. Yani uzayabilir. Kısalabilir. Ben genel olarak şöyle kullanıyorum. Bunun bagajda bağlantısı yapılmış durumda. Şöyle göstereyim. Şeyin arkasından kablosu gidiyor. Arkada bir bağlantı kablosu var. Gördüğünüz gibi
Çektin mi?
kablosu da burada. Kabloları da burada arkadaşlar. Burada bağlantı yeri de burada. Evet, tam gözükmüyor ama gördüğünüz gibi burada bağlantı yeri. İşte kablosunun bağlantı yeri de burada. Buradan içeriye antenin kablosu gidiyor arkadaşlar. Hani ucuz bir kablo anten. Yani böyle çok para vermenize gerek yok. Yani öyle Magnum anten işte ne bileyim, tamam onlar da güzel. Allah kimseye kaza bela vermesin. Ama yani 500-600 lira zevk işi gerçi de, ona vermektense ben bunu 35 lira mı 40 lira mı öyle bir miktar parayı almıştım yani. Yani işinizi görür. Hem de arabamın üstünde ben daha önce takmıştım. Nikelajlar var. Nikelajlara da uyumlu yani. Öyle pas tutma gibi bir derdi yok. Şu anlık bir sıkıntı yok yani. Yaklaşık bir sene olacak takalı. Teybe de bağlı, rahatça kullanıyorum yani. Problem yok.